Evet kıymetli Orfeo T V'nin izleyenleri.
Şimdi ben üzülmeyeyim mi buna? Ağlamayayım mı?
Hocam. Hocam e, hemen şöyle başlayalım. Ve e, kısa süre içerisinde çok büyük bir destek sağladınız. E, sizlere ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Yani ben e, sendikacılığı hani yirmi yıl yaptım. Kamu.
E, çok samimi bir ortamımız var.
İnsanı yaşat, devlet yaşasın.
E, Selma Hanım şunu söylüyor. Ev hanımları unuttunuz mu?
Unutmadık. Unutmadık, unutmadık.
E, ve kanala abone olarak bu desteklerinizin devamını istiyorum tabii ki. Çünkü güç, birlik her zaman bizi diri tutacağına inanıyorum. Evet, bugün neredeyiz? Bugün Kırıkkale'de e, Merkez Kebap'tayız ve benimle birlikte bana eşlik edecek Zeynep var. Değil mi? Zeynep, nasıl bu mekanı?
Çok beğendim. İyi yemek yemekler. Pırıl pırıldır bayağı.
Gayet değil mi? Lezzetli görünüyor. Tabii biz bunların bazılarını bilemiyoruz yani çeşitleri. Onlar da ustalarımızdan yardım edeceğiz. Önce şefimizi bir alalım. Ee, şefim, bir müesseseyi bir tanıtır mıyız bize?
Merkez Kebap'ta otuz yıllık Merkez Kebabı hizmet veriyoruz.
Siz burada kaç yılda buradasınız?
Burada yirmi iki yıldır buradayım.
Maşallah, yani bayağı bir eskiden, evet.
yirmi iki yıldır buradayız. Evet, kebaplarımız, beyti sarmamız çok meşhurdur. Pilav üstümüz, kuzu şişimiz, ciğer kebabımız, bir de İskenderimiz.
Kırıkkale halkının size bakış açısı nasıl?
Bakış açısı şu anda çok güzel. Ailemiz, müşterimiz geliyor.
Evet.
Güzel aile müşterimiz var. Buna kebaplarımız hepsini tanıtıyoruz.
Çok iyi. İsim neydi bu arada size?
Halil Karakuş.
Evet. Halil Bey yirmi iki senedir müessesede maşallah böyle bir e, sistemle devam ediyor. Bir de bizim ustamız var. Ustamızı da şöyle alalım.
Evet.
Ustamızı siz tanıyalım önce.
Merhaba. Fatih benim adım.
Fatih Usta, Ee, şöyle çeşitlerden başta Sait de bir çeksin şöyle yanasın.
Tabii. Evet, pirzolamız bildiğiniz üzere.
Evet.
Ee, kuzu şiş.
Hangi etlerden yapıyoruz onlardan?
Ee, kuzu şişi iç bonfileden yapıyoruz. Ee, bir gün öncesinden terbiye veriyoruz, dinlendiriyoruz. Dönerimiz de dana etinden. Bir gün öncesinde yine her zamanki gibi e, terbiyesi yapılıyor. Beytimiz çok güzel. Tereyağı ve özel sostan yapılan bir ürün. E, ciğerimiz kuzu ciğeri. Yine tabii ki bir gün öncesinden dinlendirdiğimiz bir ürün.
İskender.
E, salatamız zaten çok meşhur. E, müşterilerimizin en çok beğendiği bir salata çeşidimiz.
Evet.
Kaşarlı pidemiz. Kaşarlı pidemizin de e, çok özel bir ürün kaşar olduğu için her kaşar pideye olmuyor.
Evet.
Dolayısıyla bu kaşar sadece pideye özel bir kaşar.
Ee, pe- peyniri farklı yani.
Evet, tabii farklı bir peynir.
En çok İskender'i seviyoruz.
Evet.
Ee, en çok sattığımız ürün ne diye sorarsanız İskender'imiz çok meşhurdur. Yine ustalarımızın çok özenle hazırladığı bir ürün. Tereyağı. Tereyağı ama doğal bir tereyağı. Püf noktası burada. Lahmacunumuz e, çok özel bir lahmacun. Kırıkkale'de nam yapmış, tanıtılmış gayet güzel bir ürünümüz. Ve gelelim develi cıvıklısı. Bu develi cıvıklısının eti yine bir gün öncesinden dinlendiren bir ürün. Dolayısıyla sadece neyden yapılıyor diye sorduğunuzda kuzu eti ve dana etinden hazırladığımız bir ürün. Tabii ki kuyruk yağı olmazsa olmazı. <coughs> Affedersiniz. Ee, Gobit. Gobit arası dönerimiz çok nefis, çok leziz bir ürün. Pilav üstü dönerimiz, tavuk şişimiz. Tavuk şişimizin sosu çok özel bir sos. Üç çeşit sostan oluşan bir ürün.
Kuşbaşı kaşarlı.
Kıymalı pidemiz, aynı lahmacun tarzında. Ve kuşbaşılı pidemiz, üzeri kaşarlı bir ürün. Çok leziz, muhakkak tavsiye ederim, denemeniz lazım. Adana'mızsa kaburgadan yapılan bir ürün. Ee, çok zahmetli bir ürün. Hazırlayışı çok bayağı uzun süren, ustalarımızın özellikle çok uğraştığı bir ürün. Bayağı güzel tavsiye ediliyor ve müşterilerimiz de çok beğeniyor. Bildiğimiz standart tavuk kanat. Çok da güzel. Tadı çok muhteşem.
Hangisi de evet. Ustam e, gerçekten hepsi lezzetli görünüyor. Tabii biz e, Zeynep bunların hepsini tada, tadabileceğiz mi?
Gerçekten öyle yani.
Biz bunların hepsini en azından tadlarına bir bakalım değil mi?
Hepsinden birer bakalım.
Evet. E, en azından bunlara böyle bir bakalım. Gerçekten leziz görünüyor.
on üzerinden puan alalım.
Şöyle kesinlikle ben e, şuradan dönerden başlayacağım. Zeynep sana şöyle bakalım. Evet.
Hayır. Olağanüstü. Gerçekten elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Hepsi ayrı bir nefis. Kırıkkale'deki dostlarımızı buraya davet ediyoruz, bekliyoruz. Bir başka programda görüşmek üzere.
Y'all pussy like bitches, we don't give a fuck. Oh, y'all pussy like bitches, we don't give a fuck. Oh, y'all.